Can hadi bu sürpriz yumurtayı karların içine sakla, biz de bulmaya çalışalım. Acaba abi nereye saklayacak Caner? Bakmayalım oraya, bakmayalım. Nereye gitti abi? Bakmayalım. Can oldu mu? Sakladın mı? Acaba nerede? Burada mı acaba ya? Nereye koydu? Buldunuz mu? Ay buldunuz mu? Ya <laughs> Can bulduk. Çok kolay bir yere saklamışsın. Böyle keşke karların içine gömseydik.
Seni de Seni de
Hadi şimdi ben saklıyorum hadi. Ben saklıyorum. Evet buraya saklayalım bakalım bulabilecekler mi? Sakladım Eliz. Ay nerede acaba? Eliz bulamıyor ya. Yine Eliz buldu. Aferin sana Eliz.
Seni de ben.
Şimdi sen sakla hadi. Biz gözlerimizi yumuyoruz. Hadi bakalım Eliz nereye saklayacak acaba? Acaba nerede? Eliz sakladın mı? Sakladın mı? Nerede? Hadi bakalım nereye saklamış bulalım. Acaba sürpriz yumurtayı nereye sakladı? Aa buradaymış. Yine sen buldun ama ya. Buradaymış sürpriz yumurta. Hadi artık çok soğuk, eve gidelim, bunu evde açalım tamam mı? Ama hava çok soğuk, bunu evde açalım. Olmaz Eliz, hadi eve gitmemiz gerekiyor artık. Artık eve gitmemiz gerekiyor Eliz. Hayır hava çok sıcak değil, hava çok soğuk, eve gitmemiz gerekiyor artık Eliz. Eliz bizim eve gitmemiz gerekiyor. Hava çok soğuk, biz çok üşüdük. Hayır biz gidiyoruz. Hadi çocuklar biz eve gidelim, Eliz kalsın burada.
Olmaz.
O zaman sen de gel bizimle.
Olmaz.
Sen de gel bizimle o zaman. Ay bir de karın içine oturdu bunlar. Eyvah hadi eve gidiyoruz hemen.